Merhaba arkadaşlar. iki bin yirmi dört T R YÖS bir sınavının sınav giriş belgeleri erişime açıldı ÖSYM tarafından. Öncelikle buraya nasıl giriş yapmamız gerekiyor? Çok kısa bilgiler vermek istiyoruz. Google'a girip T R boşluk veya tire fark etmez, beraber fark etmez, T R YÖS ÖSYM, ÖSYM başta yazabilirsiniz, fark etmez. Bu üç kelime yazdığımız zaman Enter'a basıyoruz. Tabii ben daha önce girdiğim için bura böyle pembe çıkıyor. Tabii sizinki de büyük ihtimalle burası pembe veya başka renk çıkabilir. Tabii benim ekran siyah, sizdeki belki beyazdır. Ben siyah ekranı kullanmayı tercih ediyorum Google'da. Buna tıkladığımız zaman, ama unutmayalım, T R YÖS ÖSYM nokta gov nokta T R olacaktır. Biliyorsunuz internette bazen ilk link farklı çıkabilir. Başka taraf, kişiler tarafından da, e, aynısı veya benzer site oluşturabiliyor. Evet, T R YÖS ÖSYM nokta gov nokta T R olmasına dikkat ediyorsunuz. Bu linki tıkladığımız zaman yine ÖSYM'ye ilk başta hangi kimlik numarasıyla, T C kimlik mi, U yani yabancı uyruklu numara mı, T R YÖS No mu aldınız? Ona buraya giriyorsunuz. Yine şifrenizi aksa giriyorsunuz. Biz buradan buraya giriş yapmıyoruz. K V K gereği, Kişisel Verileri Koruma Kanunu gereği bunu sözel olarak anlatmaya çalışacağız. Sonra giriş yap deyince veya Enter'a basınca siteye giriyorsunuz. Sol tarafta başvurularım var. Onu tıklayınca sağ tarafta iki bin yirmi dört T R YÖS slash bir ikonu çıkacak. Simge çıkıyor. Dikdörtgen şeklinde. Onu tıklayınca da, e, başvuru kayıt görüntüleme çıkar. Onu tıklayınca da sağ üst tarafta yazdır, yani printer resmi var. Oradan da bu belgenizi, yani sınava giriş belgenizi yazdırabiliyorsunuz. Yazdırma işleminde bazen yani printer'ın ayarları veya başka durumlar çıkabilir belki. Bunu zaman zaman yaşıyoruz. Ekranın tamamı çıkmayabiliyor veya resmi, yani, e, resminizi kırpabiliyor. Yani onun tam çıkmasına dikkat edin arkadaşlar. Ve bazen de belgenin altının tamamı çıkmıyor. Bunu zaman zaman görüyoruz. Bunun tam olma, yani aynen ekranda ne görüyorsanız onun birebir çıktıda olmasını lütfen kontrol ediniz. Bir de printer'ımızın tabii ki toneri biraz böyle az kalmasın. Yani net ve, e, yani özellikle, e, resmin çok net olması lazım. Çünkü sınav esnasında görevli arkadaşlar diğer kimliklerle sizi karşılaştırınca ve size bakacak. Resim uyuşmazlığı var mı yok mu? Orada önem arz ediyor. Şimdi bununla ilgili şuradan kılavuz açalım. Yani yine T R YÖS veya başında iki bin yirmi dört de geçiyor. iki bin yirmi dört T R YÖS slash bir.
Kılavuzunu açtığımız zaman şurada bunu ilgili yeri burası. Bakın T R iki bin yirmi dört hep başına iki bin yirmi dört koymuş ÖSYM. iki bin yirmi dört tire T R tire YÖS slash bir sınava giriş belgesi. Evet, bu sınav giriş belgesini arkadaşlar görüntüledikten sonra bunu isterseniz bakın şurada yazıyor. Öğrenciler veya adaylar diye geçer bu. İnternette edinecekleri sınav giriş belgelerinin renkli veya siyah beyaz çıktılarını hiç fark etmez. İster printer renkli olsun yani yazıcı, isterse siyah beyaz olsun fark etmiyor. Bu çıktıyı sınavda yanınızda arkadaşlar bulundurmak zorundasınız. Bu belgeyi iki kere, üç kere, dört kere, beş kere, en kere çıktı alabilirsiniz. Eğer iyi olmadı, tam çıkmadı, silik çıktı, tekrar tekrar alabilirsiniz. Tabii buradaki en önemli şey belge üzerindeki fotoğrafın çok net, böyle temiz ve sizi tam gösterir şekilde olması lazım. Tabii ki burada diğer taraftan e, en önemli şey şu. Bazen belgenin bu tabii arkası, bu belgenin arkası boş olacak. Onu, onu söyleyelim. Tek bir hani A dört kağıdı düşünün. Onun ön yüzüne basılıyor. Arkası boş olacak. Bu ön yüzünde veya arka yüzünde fark etmez. Arkası boş diye arkasına bir şeyler falan ne bileyim <laughs> işte bir, gireceğiniz yerin işte bir adres bilgisini falan daha detaylı Google'dan bulup sakın eklemeyin, yazmayın. Hiçbir şey olmayacak. Ama çıktı alıyorsunuz. Aldığınız çıktıyı aynen sınava getiriyorsunuz. Herhangi bir yazı, resim, işaret, sembol kullanmayın arkadaşlar. Eğer görülürse sınavınız geçersiz sayılır. Bütün emekler boşa gider. O yüzden bunlara dikkat ediyoruz. Tabii ki bu sınav giriş belgesinde öncelikle merkez, merkez bilgisi, yani işte A ilçesi, İstanbul ili, bilmem atıyorum arkadaşlar, Kağıthane ilçesi, işte nokta nokta e, lisesi, işte merkez bilgisi, e, bina bilgisi, işte lise, ortaokul, ilkokul hangi binaysa ve salon bilgisi, tabii o salonun adı farklı olabilir. Bunların olması lazım. Buna göre arkadaşlar e, sınava gideceğiniz yeri görüp ilgili doğru binaya giriş yapmayı, hatta bina değil salona giriş yapmasını lütfen dikkat edelim. Aksi takdirde sınav geçersiz sayılır. Evet, biraz da büyük şehirlerde sınava gireceğimiz binayı sınavdan bir gün önce en az, daha sonra önce gidebilirsiniz, sonra olmaz tabii. Bir gidip görmekte fayda var. Daha sonra ilk defa geliyor gibi bir acemilik çekmezsiniz. Bunu tavsiye ediyoruz. Ama tabii oturduğunuzda çok uzaksa o zaman ne yaparsınız? Biraz erken çıkarsınız. Yani son dakikayı bırakmayın. Her ne kadar sınav Cumartesi günü olacak bu sınav. Pazar günü biraz daha trafik rahat oluyordu ama hele bir de biraz da büyük şehirlerde cumartesi günü trafik sıkışıklığını unutmayalım. Ona göre e, biraz daha erken çıkmakta fayda var. Hatta bana göre en az iki saat, belki üç saat önce çıkmakta fayda var. Büyük şehirler için konuşuyorum. Çünkü sınavımız normalde on bir on beşte başlıyor. Ama binaya girişler on birde. Yani siz on bir saat on birden itibaren binaya girmiş olmanız lazım. Eğer on biri sıfır sıfır bir saniye bile geçiyor olsa binaya giremiyorsunuz. Evet, sınav on bir on beş ama binaya giriş tam saat on bir. on birde kapılar kapanıyor. Zaten televizyonda görüyorsunuz zaman zaman geç kalanlar olabiliyor. Lütfen e, saat on birden çok çok önce, işte saat on birde ise dokuzda, sabah sekizde çıkmak lazım ki e, bunun telafisi yok. Tabii ki bu sınava giriş belgesi dışında bir tane daha yanınızda ne olacak arkadaşlar? Bir kimlik daha olacak. O da nedir? Nüfuslu, pardon özür dilerim, fotoğraflı nüfus cüzdanı veya fotoğraflı Türkiye Cumhuriyeti kimlik kartı, yani şu an yeni kartlar, çipli kartlar veya geçerlilik süresi dolmamış fotoğraflı pasaportun aslı. Bu çok sıkıntı oluşturuyor bazı arkadaşlarda. Yani şimdi mesela başvururken pasaportla başvurmuşsanız eğer süresi dolmamış olabilir. Ama şimdi on sekiz Mayıs itibariyle, yani sınavın olduğu gün eğer dolmuşsa bu süre açıkçası sıkıntı oluşturur ve sınava girişiniz iptal olabilir. Sınavınız geçersiz sayılabilir. O yüzden buna dikkat ediyoruz arkadaşlar. İşte bu üç bölgenin bir tanesi elinizde varsa uygun olur. Bazen şu soru geliyor. İşte ben şu kimlikle başvurdum, pasaportla girebilir miyim? Evet, bunlar mümkün. Yani atıyorum e, T C kimlik kartıyla başvurmuşsunuzdur. E, pasaportla girersiniz veya pasaportla başvurmuşsunuzdur. T C kimlik kartıyla girebilirsiniz. Bizim tavsiyemiz genelde sınava hangi tarz kimlikle başvurduysanız onu getirmeniz daha uygun olacaktır. Ama şart değildir. Çünkü sınava girerken, başvururken bunların uyuşması lazım. Burası önemli. Özellikle resimlerin arkadaşlar. Bilhassa şu nüfus cüzdanındaki resimler veya e, T C kimlik kartındaki resimler eski olabiliyor. Hatta hatta pasaport da eski, eski olabilir. E, o yüzden bu tür durumlarda görevli arkadaşlar böyle bir şüpheye düşebiliyor. Ben de zaman zaman bunu görüyorum. Önce arkadaşlardan duyuyorum. Bu gibi yerler, durumlarda işte fotoğraflarımızın, yani kimliklerimizin fotoğraflarının güncel olmasına dikkat ediyoruz arkadaşlar. Tabii ki bu iki belgenin yanınızda olması gerekiyor. Bir, sınava giriş belgesi, onu size çıktı alıyorsunuz. Bir de bu üç tane belgeden bir tanesi yanınızda olacak. Bu üç belgenin dışında başka bir belgeye sahipseniz arkadaşlar, onunla ilgili burada detaylı bilgiler var. Tabii ki birçok arkadaşın bilhassa Türkiye'de olup da çiftli vatandaş olan arkadaşlarımızın bu belgeleri olabilir veya mavi karta geçmiş olabilir. Eğer mavi kartınız varsa arkadaşlar ve mavi kartla başvurduysanız mavi kartla da bakın burada ne diyor arkadaşlar, giriş yapabiliyorsunuz. Bakın bunu şöyle demiş burada. Türk vatandaşlığından izin ile ayrılanlar ve bunların kanuni muracaatlarına ait fotoğraflı pembe veya mavi kart. Yani mavi kartın aslı, unutmayalım. İşte aslında bu kimliklerin hiç, hepsi de aslı olması lazım. Yani fotokopisiyle giremezsiniz. Zaman zaman bunu görüyoruz. Bazen kişiler bu kimlik kartını evde unutabiliyor. İşte on birden önce hemen onun bir şekilde temin edilmesi gerekiyor. Bunları sabahleyin bu iki belgeyi özellikle sınava giriş belgesini, bu üç belgeden bir tanesini veya mavi kart varsa mavi kartınızı veya bunlar hiçbirisi yoksa eğer bunlara dışında şu belgeleriniz varsa, bunları burada okumuyorum. Bunlar çünkü farklı farklı özel durumları gösteriyor. Bunlara eğer haiz kimliğiniz varsa arkadaşlar yanınızda olması gerekiyor. Onun dışında zaten sınava girer, sınava girdikten sonra sınav başlamadan önce sınava giriş belgesi, o çıktı aldığınız belge var ya, onu zaten görevli arkadaşlar topluyor. Bu kimlik kartı sınav süresince masada duruyor. Bunu almayın, yani sınav bitinceye kadar masada bulunsun bu, dursun. Ama sınav giriş belgesini topluyor arkadaşlar. Onu teslim etmeyi unutmayın. Olur ki bana bazen yani gözden kaçmaz ama ben size yine bunu bildiriyorum ki bunlara dikkat edelim arkadaşlar. Onun dışında sınava girmek isteyen arkadaşlarımıza şimdiden başarılar diliyoruz. Hepinize kolay gelsin. İyi günler diliyorum.